Hepinize merhaba arkadaşlar. Beyaz eşyalarla ilgili bundan sonra böyle kısa kısa videolar çekip bütün sorulara cevap vermek istiyorum ve bu meseleyi kapatmak istiyorum. Artık yirmi video olur, otuz video olur fark etmez. Bununla ilgili de oynatma listesi koyacağım. Oradan da izleyebilirsiniz. Bütün videolara oradan da erişebilirsiniz. Sorumuz şu. Çamaşır makinem suyu tahliye etmiyor. Giderden az su gidiyor ya da çok su gidiyor ve makinenin altında su birikmesi oluyor. Bu sorunun cevabını hep beraber göstererek anlatalım.
Çamaşır makinenizin arka kısmında bu şekilde bir gider hortumu vardır. Bu hortumu kontrol edin. Kırılma ve bükülme varsa ya da bir tıkanıklık söz konusuysa bu tarz sorunlarla uğraşmanıza neden oluyordur. Ayrıca bu hortumun belli bir yükseklikte olması gerekiyor. Yükseklik seviyesi ise kitapçığında verilen bir bilgi. Oradan da kontrolünüzü yapın ve düzgün monte edildiğine emin olun.
İkinci sebebi ise su pompası filtresi tıkanmış olabilir. Kanalımızda buranın nasıl açıldığını, su pompasının nasıl temizlendiğini de gösterdik. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Burayı bu tarafa doğru, sola doğru çevirerek açıyorsunuz ve içerisindeki suyu tahliye ediyorsunuz. Filtreyi de bu filtre temizliyorsunuz. Eğer uzun süredir açılmadıysa burası, açarken kırabilirsiniz. Gerekirse bir tamirci çağırın. Takılıyorsa, zorluyorsa, aşırı bir zorlama varsa elinizde kalır. Ondan sonra değiştirmekle uğraşırsınız. Bu iki sebepten dolayı makineniz suyu tahliye etmeyebilir. Videomuza burada son verirken kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.